Üreticinin zorladı.
Hepsi üst üste geldi. Üreticinin bir emekle büyüttüğü ürün bir anda küle döndü.
Beni aramadı ama
750 metrekare alanda son bir ayda sayısız yangın çıktı.
görür o beni.
Çıkan yangınlarda toplam 102.700 metrekare ekili ve tahıllı arazi zarar gördü.
Aa, aa,
Bu yangınların nedenleri 3 başlık altında sıralanıyor.
oh.
Bir tanesi dikkatsizlik sonucu veya tarımı, doğayı tanımayan insanların araçlarından veya yaya halde seyahat ederken söndürmeden attıkları sigara izmaritlerine bağlıyor. İkincisi üreticilerin kullandığı hasat ve harman makinalarından kaynaklandığını söylüyorlar.
Kaşıyayım mı lan? Kaşıyayım mı melom?
Üçüncüsü de Trakya'da son zamanlarda çok artan yüksek, orta ve alçak üretim yapıcılar turizmlere bağlıyorlar.
Gel gel, omzuma gel. Hadi gel. Ah ah ah. Isırıyorsun Melo.
Nedir esasında, niye meydana geliyor diye sorarsanız bizim çiftçilerimizin kullandığı hasat makinelerinin çoğu ithal makineler ve bunların yedek parçaları da dışarıdan alınıyor.
Lan sakın. <laughs> Sakın.
Bu yıl yaşanan
Sakın.
çok fazla bilyayla çalışan makinelerdir bunlar.
Sakın.
Maalesef üreticiler bu bilyaların kontrolü, değişimi ve yüksek fiyatlardan dolayı
Melo. Me baba.
Bakım hasata
Baba. Efendim. Baba de. Baba de. Baba de.
esnasında yüksek fiyatlar ulaştı ve burada çıkan
Baba.
söylediğimiz değerin de çok daha üstünde alan maalesef telef oldu.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Ses geliyor mu babaanne diye?
Söylediğim gibi bilinçsizlik yapmış, doğayı,
<laughs> Melo. Melo.
uyarıcılar
Ben şimdi sana kutu kutu pense diyeceğim. Kutu kutu pense elmamı yerse.
ve
Bırak seni kim takip etsin? Sen de ne diyeceksin? Arkadaşım Melo. Hadi. Bir. Sus sus. Çirkefe yapma hemen. Kutu kutu pense. Kutu kutu pense. Aa delirdi Melo. <laughs>
İki yangın da kontrol altına
Neredesin?
İlk yangın İzmir'in Seferihisar ilçesi Beyler Mahallesi'ndeki ormanlık alanda çıktı.
Neredesin? He?
Dumanı görenler hemen itfaiye ekiplerine haber verdi.
<clears throat> Kutu kutu pense elmamı yerse.
Kısa sürede Rüzgarla beraber kısa sürede büyüyen
Melo ne var orada ya? Ne var orada?
İkinci yangın da yine Seferihisar'a bağlı Beyler
Ne oldu babam?
Kısa sürede
Gel gel. Gel gel yardım edeyim sana gel. Gel. Gel çık. <laughs> Hayır. Hayır. Aa. Aa. <laughs> Aa. Oh mu? Oh ne ya? Ulan senin canın yandığı zaman ben ta karşıdan koşarak geliyorum be. Aa. <laughs> Aa. Oh ne oh oh. Seni döverim bak. Oh yok. Ben senin babanım. Aa. Aa. Melo. Baba ağlıyor. Baba ağlıyor. Baba ağlıyor. Kutu kutu pense. Elmamı yerse.